Ananı bacağı. Bir arkadaşımız güzel bir görev vermiş ve demiş ki Instagram ve TikTok'taki toplam takipçilerin sayısını geç kırk k like demiş. Ve bende de Instagram otuz üç k, TikTok'ta yüz elli beş k olmak üzere toplam yüz seksen sekiz bin takipçi oluyor. Yani yüz seksen sekizi geçmeye çalışacağız. Eğer olursa sen de şu taraftan like at, okey? Başla. doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki. Ya şimdi alın. Bak ben bundan bahsediyorum. yüze kadar gelmişiz, düşüyor ya. Başla. doksan dokuz, yüz, yüz bir. yüz seksen, yüz seksen üç, yüz seksen dört, yüz seksen dört. yüz seksen altıda düştü. yüz seksen altı ya. Görev yüz seksen sekizi ben yüz seksen altı yaptım. İki sayıdan bir şey olmaz. Şuradan like atar, <laughs> like atar mısın?